Herkese Sahte Arap kanalımdan merhabalar. Bugün sizlere dünyanın en tehlikeli yollarından bahsedeceğim. Ölüm Yolu. Bolivya'nın başkentini Coroico'ya bağlayan yolda 61 ile 69. kilometreleri arası ölüm yolu olarak adlandırılıyor. Guoling Tüneli. Çin'in Hunan eyaletinde yer alan Taihang Dağı dünyanın en tehlikeli tüneline ev sahipliği yapıyor. Bölgede yaşayan yerliler tarafından yapılan bu tünelin yüksekliği 5 metre, genişliği 4 metre ve uzunluğu da tam 1200 metre boyunda. Tünelin yapımında bazı köylüler hayatını kaybetti ve aldığı canlar bununla sınırlı değil. Arica Yolu. Şili'nin iki şehrini birbirine bağlayan bu yol ıssız yollardan ve derin vadilerden geçiyor. Yolda ilerlerken bir araçla karşılaşma şansınız o kadar düşük ki yolcular karşıdan gelen araçları hayalet sandıklarını söylüyor. Sibirya Yakut Yolu. Rusya'nın başkenti Moskova'yı Yakut'a bağlayan yolun Sibirya bölümünde Antarktika'dan sonraki en düşük sıcaklık ölçüldü. Üstelik soğuk hava yolculuğu zorlaştıran tek unsurlardan biri değil. Yakut'a ulaşmak isteyen sürücüler çamura saplanmayı da göze almak zorundalar. Sichuan Tibet Otoyolu. Bu yol dünyanın en yüksek yollarından biri. Yüksekliği 4 ila 5 bin metre olan 10 dağı, 10'a yakın ırmağı aşan yol yılın çoğu kar altında. James Dalton Otoyolu. Yola çıkmadan önce 4x4 bir aracınız ve yeteri kadar yiyeceğiniz ve son olarak da yeteri kadar benzininiz yoksa yola çıkmayın uyarısı yapılıyor. Patia Polo Perdikaki Yolu. Yunanistan'ın iki şehir arasındaki bu dağ yolu dünyanın en tehlikeli yollarından birisidir. Bakımsız yollarda ilerleyen araçlar sık sık karşılarına çıkan hayvanlar nedeniyle kazaya karışıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden ayrılmadan önce videoyu beğenmeyi ve hala Sahte Arap kanalına abone değilseniz buraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.